Arkadaşlar hepiniz tekrardan Bedo Gaming kanalına hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlerle beraber gene World War Z çekeceğiz. Bugün ikinci sezonun son bölümünü çekeceğiz. Yani bu bölüm bitiyor. Bir önceki bölümde de profesörle beraber gene araba tamir edip oradan kaçmıştık. Şimdi tekrardan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Aşağıdan da Instagram hesabını takip etmeyi unutmayın diyorum. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet. Gene buradan bir yere gideceğiz herhalde.
Bunker's on the other side of the compound, but it'll be locked down. How do we get in?
Yine susturuculu mu devam edelim?
The base commanders held security cards.
So we're searching corpses and Uniform Z.
Mayın var. Mayın var.
Most likely.
Onu ara diyor lan. Mayınlar var, dikkat edin.
Protocol is to set mines on retreat, so move with caution.
Ya sen bizi nereden gördün ya?
Bugger all here.
Where?
Oğlum keşke ses yapmasaydınız.
Ne yapacak bir şey yok.
Geliyor geliyor. Sağdan geliyorlar. Koşuyorum. İleri doğru. Oğlum.
Profesör nerede?
Geride bekliyor.
Profesör bizi burada mı bıraktı acaba?
Niye abi?
Bugger all here.
Bir adamı daha aradım.
I got nothing.
Burada da yok. Dikkat et, mayın var.
Bir de gel buraya gel buraya gel buraya.
Mayın var, mayın. Ne?
Mayına yakalatacaktım seni.
Ha, aynen kanka.
Yes!
Orada şey yok ya.
Ana.
Ah. <laughs> Ammo var mı? Ammo gelen.
Yok.
Oğlum bu nerede diyor lan?
Mayın koyduğu yere bak ya.
Yukarıdan mı gideceğiz?
Arkada diyor işte.
Yo, yukarıdan da gidemiyoruz.
Ben
Ananı avradın.
Ha, hop.
Öyle.
I have the car.
Aha kart buldum.
Kapı da açılmıyor.
Kart buldum. Şimdi nereye gideceğiz?
Clear.
Kart buldun.
Let's move!
Bir tane kapıyı mı açacaksın?
Burayı da açtım.
Ha, orayı da açıyorsun.
Bu ne?
Aa, şey geliyor şimdi.
Gene profesöre yardım mı edeceğiz?
Tamam, profesör geliyor da. Burada bir şey mi toplayacak?
Bilmiyorum.
Yo, içeri girdi. Bir dakika.
Versene şu kartı şuna. Yo.
Tankı mankı mı aktif edeceğiz lan acaba?
Korumalık yapın diyor da.
Aa, ya
Aa, ammoyu buldum. Ya bir yürü git. Gerizekalı.
biri sömürmüş burayı oğlum.
Oğlum ben bir cam basayım.
Pompalı oynayacağım ya.
Açtı mı?
Kaçın.
Lan.
Kaç lan kaç patlayacak.
Lan arkadan geliyorlar. Girdim direkt.
Oğlum burada şey var ya, gel gel.
Silah açtım. Aa, medkit var. Medkit aldım. Sen bir sussana kanka. Hoppala.
Arkaya bir bakarsanız çok sevinirim.
Geliyor geliyor. Bu tarafta geliyor Ömer. Arkan da geliyor.
Bu ne la?
Oğlum. Buradan çıkmamız lazım.
Var burada kit. Kitleri alsanıza.
Dikkat edin, tükürecek. Buradan bir yere mi gideceğiz?
Hepimiz gidersek gidebileceğiz ha.
Aa, havan var.
Gelsenize.
Havan var. Havan at.
Oğlum burayı savunmamız lazım. Bir dakika bekle.
Burayı savunacağız mı?
Bilmiyorum ki.
Sen nereden böyle bir bilgiye şey oldun, aşina oldun?
Ne bileyim, burada taretler var bak.
Gelsenize.
Saattir kuruyorum burada ama bir yardım eden yok.
Oğlum şey öldü lan.
O gelir birazdan gelir.
Kart diyor bana lan. Dur bakayım.
Ammo alıyorum ben bir daha.
Ha, al o kadar. Yok defense diyor.
Tamam, koruduk.
Havan var burada.
Ha, onu kullandım daha demin ya. Ama daha erken kullanabiliyormuşum.
Nereye gidiyor?
İçeri mi gireceğiz acaba? Aa, profesör burada bir şeye bakıyor.
Kartı verdim ona.
Taret var burada. Taret var burada. Aldım.
Aha, şerif silahı var ama neyse ya, kullanmayacağım. Geliyorlar gene bir yerden.
Savunacağız dedim ya size.
Havan atıyorum.
Dur lan, aşağıda kimse yok ki daha. Biriksin bekle.
Havan bitti. Havan bitti.
Ha dedim.
<laughs> Erken attım kanka.
Allah'tan RPG'm var yani. Yakınımı koru. Bana sıkma. Ok.
Gene boss geliyor.
Hani ya.
İndi. İndi geldi önde.
Boss'a doğru sık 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 sık. Düştü mü?
Boss öldü ama sen bilirsin.
Tamam. İyi. İyiyse iyi. Nerede o? Ömer öleceksin lan orada.
Bana sıkmazsanız ölmeyeceğim.
Ben sıkmıyorum ki sana. Çok yaklaştılar.
Bu ne oluyor oğlum?
Al işte.
Kalktım bir daha düştüm lan.
Evet. Gelmeye çalışacağım.
Niye öyle oldu?
Gelmeye çalışacağım.
Bırak bırak, bot gidecek zaten, sen gel.
Aa, boss geldi. <laughs> Boss'u vur Kerem.
Boss öldü.
Kalktın mı sen? Oo, ne oluyor? Abi kaçacağız bence.
Oyunu kastı. Aa, burada bir yer daha varmış bu arada.
Oğlum kaçacağız. Arkaya gelin.
Düştüm.
Hepiniz düştünüz mü?
Şey diyeceğim. Oraya gelmemiz şu an imkansıza yakın.
Kapı kapanana kadar tutacağım bir şekilde.
Bir dakika, biri yüzüme tükürdü.
Lan geber it.
Siz... Oha! Boss geldi.
Lan! Ne alaka? Mermi yok, mermi yok.
Öldürdüm.
Ammo yok mu ya? Ulan Kerem orada kaldı.
Yoksa onlar kaldı orada.
He.
Ya.
60 saniye diyor.
Profesör gel gel buraya gel, öleceksin.
Durdum, yürü yürü.
Geliyorlar geliyorlar.
Yürü.
Tamam geliyorum. Yürü yürü yürü. Mermim yok ama söyleyeyim.
Bir dakika. Gel.
Ha buldum buldum ammoyu.
Git al şuradan git. Bandaj al.
Alacağım.
Yine mi sen koysun?
Dur kiti alacağım. Kiti aldım tamam. Bu kim lan? Aa profesör kendini kapattı lan buraya.
Var mı? Bir bana bassana.
Sana mı? Dur bekle.
Kapıyı açtım.
Arkadan geliyorlar ha Ömer.
Bir dakika, şurada kapı mapı var mı? Dur, TNT ile açılacak.
Helal. Kerem arkan indi. Buradan şeyi çevireceğiz. Oh!
Bekle bekle. Bekle.
Şeyi çevireceğiz. Çevir çevir. Boss gene geldi.
Beklesene.
Bekliyorum.
Bunu açayım mı?
Aç.
Açacaksan aç artık.
Ama orada bir şey daha var.
Oğlum neyi açtın tam olarak?
Dur dur.
Bir şeyi çalıştırdı da.
Lan! Arkama biri geldi sandım. Şunu öldür öldür.
Gel gel.
Oğlum tam olarak neyi çalıştırdık?
Gel. Gel gel. Bunlar temiz.
Her yerdeler. Boss var Ömer.
O ne ya?
Lan öl artık.
Adam beni yerden yere vuruyor beyler. Bir kafasına vursanız keşke ya.
<laughs> Oğlum burası çok.
Sen bir gel. Aa dur dur dur.
Yürü lan yürü artık gidin. Mermim bitti.
Buradan da geliyorlar.
Teklinin mermisi bitti. Oğlum burası değil. Geleceğimiz yer.
Oğlum burada mermi var. Ananı satayım.
Arkada var da.
Yaktım.
Burayı temizle diyordu.
Geliyorlar ha.
Defense defense.
Geliyorlar.
Sağdan soldan gelecekler. Biz de burayı koruyacağız işte. Bu profesör elemanı. Sen tut orayı. Mermi alayım bir dakika. Ben niye yanıyorum? Ghost Rider'a döndüm kanka bir dakika.
Oğlum burası yanmış çünkü o yüzden.
Durun hemen kapıdan temizleyeceğim ben bunları.
Aldım aldım solunu aldım.
Dur. Mermi bitti. Bir dakika.
Aa! Yanıma geldi.
Tamam.
Tamam. Buradan mı gideceğiz?
Diğer taraf. Diğer taraf.
Buradan gideceğiz.
Buradan buradan gel.
Gel Ömer. Kalma arkada.
Oğlum üstten geliyorlar.
Kalma arkada. Gel buraya gel.
Gelsene sen şuraya.
Geldim. Yüzüme fırlattı.
Helal. Tamam daha giremezler.
Bu ne?
Buradan gideceğiz. Aç Ömer.
Açtım. Oy.
Çok güzel. Giremiyorum gerçekten.
Ne demek ki? Aa profesör. Aa, oğlum madem böyle şeylerim var niye söylemiyorsun profesör?
<laughs> Aa burada kapıdalar lan.
We'll cover you so you can do your thing.
Bulldog aldım beyler.
Kapıyı kıramıyorlar değil mi?
Aa aşağıdalar.
Aşağıdalar mı?
Bilmiyorum.
Geldim Kerem yanına.
Bir şey gösteriyor. Profesörü mü takip edeceğiz?
Aa dur. Project Greenhouse in the House diyor.
Ne diyor?
İşini bit.
Koruyacağız herhalde.
Aa dur. Bu ne, burası açılıyor kanka.
Zaman şeyi verdi.
Oğlum geliyorlar.
Koruyacağız büyük ihtimalle onu.
Aa!
Geliyorlar.
Aa makine buldum. Defense kit makine buldum.
Tamam da neye yarıyor neye? Önemli olan o.
Hemen yararını da göstereceğim sana bir dakika. Aç şu kapıları abi ya.
Girdiler, içeri girdiler. Dikkat edin.
Oğlum
Aa kapıları kapayın o zaman, pardon. Beyler teknik bir sorun oldu.
kapıları niye açıyorsun ki oğlum sen?
Kapıları kapat oğlum. Zaten o kapıdan geliyorlar, görmüyor musun?
Hayır.
Boss geldi. Boss geldi.
Görmediğim belli zaten.
Şeyi kuracağım, şeyi kuracağım. Korusana.
Ya! Arkadaşlar bana bir destek lazım. Düşeceğim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aktivasyon diyor. Aktive ettim.
Öldüm.
Beni
Herkes mi düştü lan? Ben de düşeceğim, ben de düşeceğim, ben de düşeceğim.
Someone help me.
Kapıları kim açtı abi?
oğlum koruyor mu sizi? Oo siz düşmüşsünüz.
Çabuk gel kaldır bizi.
Sakin. Rahatta kal. Bot kalk.
Aynen kanka, önce bot.
En önümde o vardı.
Dikkat et, dikkat et arkana. Tamam. Al.
Botu kaldır lan.
Profesörü kaldır. Bak profesörü kaldır.
Bot bizi abi.
Kerem'i al.
I need a shower.
Aşağı Kerem, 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 Kerem.
Aa, boss geldi, boss geldi, boss geldi.
Kerem gel, benimle gel. Aşağıda makine de var. Gel.
Kapıları kapatamıyoruz mu?
Kapı kapalı olsa da kırıp geçiyorlar kanka. Baksana şunu.
Biraz hard girmenin vakti geldi.
Kapıları kapat. Kapıları kapat.
Açık olan kapıları kapatın.
Kerem gelsene. Buraya gel buraya.
Profesör nerede?
Lan bana gel bana.
Oğlum daha gelmiyorlar. Sakin ol.
Tamam gelecek işte bir dakika. Ben buraya onu bıraktım. Sen onu kullan.
Oğlum profesörün olduğu kapı niye açık? Kapatayım mı lan?
Lan kapıyı kırıyorlar zaten.
Kapat kapat.
Dur.
Kapadım. Kalsın içeride o ya.
Vektör mü alsın? Vektör mü alsın?
Oğlum ya, medkit'i olan var mı?
Dur bakayım. Neredesin? Yok.
Nereden ya?
Adrenalin var da basabiliyor muyum diye baktım. Bu kapı niye parlıyor?
Ne diyor? Konsol.
Konsollara bakın diyor.
Az önce ben çalıştırdım o konsolun birini. İstedi.
Medkit buldum ben, basıyorum.
Çalıştırdım yine konsolu. Koru beni. Tamam.
Dikkat edin, geliyorlar.
Aa görüş yok buraya. Çok saçma.
Şu kapıyı kapatacağım. Tutsanıza biraz.
Neyi?
Benim arkamı.
Diyorum da.
Kapıları falan kapattım kanka.
Gideceğiz galiba lan. Gel gel gidiyoruz gidiyoruz.
Gidiyoruz mu?
Çez yürü gel. Evet.
Neredesiniz oğlum? Nereden çıktınız?
Dışarıdan yukarıdan.
Gel la gel gel.
Gel buradayım Bedo gel.
Geldim.
Gel bir sürü kit var şey var burada. Defense kit falan var.
Geldim. Bu zombilerin orada da çok var. Lan.
Kapıyı kapatıyoruz muyuz?
Bunları alıp kursanız da.
Heh.
Tamam, aldım ben birini. Elektrik aldım.
Havan kurdum buraya.
Burayı mı savunacağız?
Sanırım evet. Şurada bir tane vardı. Bunu aldınız mı? Tamam bunu almışsınız.
Gezin gezin. Oh. Hayır ya. Of.
Sen de geliyorlar.
Burada var, burada var. Bir tane daha var. Lan yeter.
İçeri girip kursana bir şeyler varsa.
Aldım aldım, kuracağım ben. Sağa sola da.
Bir sürü medkit var burada. Aa şey kapı var kapı var kapı.
Ha, biz burayı koruyacağız. Tamam tamam, dur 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 dur.
Evet kapı var Bedo. Açıyorum.
Aç.
Şuradaki kapıyı.
Orada bir tane daha vardı ortada, aldınız mı onu?
Hı hı.
Tamam. Başka bir yerde görmedim.
Kapıda kit var mıdır acaba? Başka kapı var mı? Kit var burada da. Kasa var. Burada var.
Bakın abi, biraz daha sağa sola bakın.
Kasaya gelin bakın istiyorsanız burada şeyler var.
Üçüncü silahınız var mı?
Silah var var var. Burada silahlar var gelin.
Ben aldım. Bir tane.
Voltajı kuruyorum.
Kur. Ben iki tane kurdum zaten girişe.
Şurada. Oğlum bir şeyler daha var bu arada.
Bakıyorum ya şu an.
Çok yer var az önce bak elimde var.
20 saniye kaldı.
Gezip bakıyorum da. Aa, içerisi. İçeride var mıydı? Açtın kapıda.
Aa burası açılıyormuş.
We need evac. Please respond.
Geliyorlar.
Kaç dakika kaldı?
Nerede?
Ha şeylere geçsenize sağlı sollu.
Makineye geçtim.
Diğerine geçtin mi? Ha tamam, ben de buraya geçiyorum.
Buradaki makinede ben varım.
Ben de buraya geçtim. İnşallah arkamızdan gelmezler.
Arkadan gelir mi?
Arkadan gösteriyor.
İnşallah gelmez işte. Orası.
Oğlum uçurum la bura. Buradan da gelmesin. Ama üstten gelir bu arada.
Geliyorlar.
Ömer ben üstü vurayım, sen aşağıyı vur.
Aşağısı da mı var?
Aynen aşağı iniyorlar ya. Ben üstü vururum. Mermim bitiyor.
Şu önümüze niye voltaj kurmadın lan Bedo?
Vallahi hiç aklıma gelmedi. Arka tarafa kurdum ben. Arka tarafa kaçacağız. Kerem senin tarafındayım.
Arkaya kurdun da o hiçbir işe yaramaz.
Senin tarafın sakin.
Ne Kerem'in tarafında şey var. Aa makineli bitti bu arada buradaki kanka.
Tamam. Buradayız abi.
Tamam sen o tutarsın orayı. Havanım var. Kerem vurmayı bırak havanı atayım.
Bu tarafa geldiler.
Vurmayı bırak havanı atacağım. Mermini harcama.
Ya düştüm aşağı.
Mermini harcama Kerem.
Ben bakıyorum.
Bir dakika toplansınlar atacağım bir tane daha.
Taraf serbest.
Tamam şimdi tara.
Atlayanları vuruyorum.
Üstten geliyorlar.
Arkadan da gelmeye başladı.
Size bir tane fırlattım. Şey fırlattım, stamina fırlattım.
Burası karıştı. Kerem düştün mü?
Yok. Bot düştü, onu kaldırdım.
Ha tamam. Ben yakın giriyorum.
Ben arkadayım bu arada söyleyeyim size.
Mermim azaldı ya.
Geliyorlar.
Abi az daha geri çıkabiliriz bu arada ya.
Bir bombası olan biri olsaydı. Ben gerideyim gerideyim gel.
Az daha geri çıkın, elektrik şeyi var zaten.
Orayı. Kerem sen de gel, sağ taraftayım.
Ben bota yardıma gidiyorum.
Git.
Yaklaşırlarsa alev silahım var zaten gel gel.
Çöktüm.
Bot geliyor sağdan. Öldü. Sağa geliyor. Bot öldü. Ay bot öldü.
Tamamdır burası.
Sağ kalabalık.
Geldim sahaya.
Kerem.
Merdivenin tarafını tutuyorum.
Mermim bitti.
Salsanıza bana.
Ne?
Sal bana sal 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 sal. Kerem sal burayı.
Mermi var mı?
Biri vuruyor lan bana.
Şurada mermi.
Var var arkada var.
Geldi gene, sol taraf geldi, arka. Arka. Dikkat edin arkaya. Tutmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar da.
4 saniye. Kapıya yaklaşın, gideceğiz şimdi.
Mermi yenileyin.
Mermi bitti.
Unutmayın.
Kapıya yaklaşın. Kapıya gelin. Hadi.
Ha bitti.
Tamamdır. Girin abi.
Yo yukarı mı gidiyoruz? Yo bitmişler.
They're gonna overrun the base.
Oha. Ne diyorsun ya?
Well, it works.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Aşağıdan da Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın diyorum. Görüşmek üzere. Moskova'da görüşmek üzere.